Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Visual Basic'te form üzerinden veri çekmeyi göstereceğim. Bir sitedeki veriyi çekmeyi göstereceğim. Yeni bir proje oluşturalım. Form üzerinden site veri çekme diye arkadaşlar. Gösterme amaçlı ben bir adet web browser, bir adet de label ekleyeceğim arkadaşlar. Şu şekilde düzenleyelim. Süresi önemli değil zaten. Bir adet de label şu şekilde. Ben Facebook göstereceğim için şu URL bölümünde de Facebook adresini yazıyorum arkadaşlar. Siz artık hangi sitenin adresini yazacaksanız onu yazın URL bölümüne. Şimdi Web Browser 1'in Document Complete bölümüne geliyoruz ve şu kodları yazıyoruz. İlk önce bir değişken oluşturalım. Dim bilgi adında as HTML element collection web browser 1 document al diye. Şimdi for each ile element adında bir şey yapıyoruz. As element eşittir. Daha doğrusu as element in bilgi yazıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir adet if oluşturacağız. If element get metodu ile class name alacağız. Bu get metodudur arkadaşlar. Bilgi çekmek için kullanılır genelde. Class name diyeceğiz. Buradan contains diyeceğiz. Ve buradan buradaki class name alacağız. Then yazalım. Ve label bir text eşittir element text. Şimdi baştan kodları anlatayım arkadaşlar. Bir değişken oluşturduk. Bu değişkeni bilgiyle eşledik ve elementi çektiğimiz bilgiyi de label 1'e yazdırdık arkadaşlar. Böyle. Şimdi class name'i bulmayı göstereyim sizlere. Facebook'a gireyim ben. Şimdi buradan öğeyi denetle diyeyim arkadaşlar. Kaynağı görüntüle veya öğeyi denetle diyeceğiz. Gördüğünüz gibi class'lar çıktı arkadaşlar. Şimdi buradan bir class'ımızı alacağız arkadaşlar.
Buradan biraz zor olacak ama biz Google Chrome'dan gösterelim arkadaşlar. Ben Facebook'tan göstermeyi planlıyordum ama maalesef biraz karışık. Internet Explorer çıkış yapalım. Şu şekilde. Buradan öğeyi denetle diyelim arkadaşlar. Ne diyor burada? Class name'de title FSL FVB FCB. Direkt yazalım arkadaşlar. Boşluklarla beraber. Bakın şöyle title FSL FVB FCB şu şekilde. Şimdi bakalım çalışacak mı? Bakın. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgileri çekti. Bu şekilde. Aklınıza takılan bir nokta olursa, bir yer olursa arkadaşlar video altından sorabilirsiniz. Kodlar böyledir. Basittir. Video altından sorduklarınızı elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.